Merhaba arkadaşlar. Bugün de Müşerref'in mutfağında sizlerle birlikte ayva ile elma karışık bir marmelat yapacağız. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. 1 kilo ayva aldım ben. 1 kilo da elmam var. 2 kilo şekerim var. Yarım limonum. 1 çay kaşığı tuzsuz tereyağım var. Ayvamın içerisinden çıkarttığım çekirdeklerim. Limon tuzu kullanacağız. Ama ben hazır olsun diye akşamdan elma ile ayvamı rendeledim. Üzerine şekerini ve bir bardak su ilave ettim ve kıvamı şu anda çok güzel pişmeye hazır. Şimdi ayvamı doğrayarak başlayacağım.
Biz böyle hazırladık.
Evet, video çok uzun sürmesin diye bazen arkadaşlar yazıyorlar videoyu çok uzun tutmayın diye.
Sonuncusunu da size gösterelim.
O yüzden de ben şöyle bir aşama gösteriyorum. Ondan sonra devam ediyorum. Şimdi böyle bu şekilde kabuklarını soyup mümkünse suya koyun ama bir şekilde o zaten öyle de böyle de kararacaktır ya da sararacaktır. Böyle kestikten sonra rendeleyip elmaları da doğrayacağız. Bu arada ben her seferinde reçel yapımında söylemeyi unutuyorum arkadaşlar. Reçellerinize asla piştikten sonra ıslak kaşık sürmeyin. Eğer reçellerinize ıslak kaşık sürerseniz reçelleriniz şekerleme yapar. Yani bunun da şeyi budur. Her seferinde reçeli yaparken söyleyeyim diyorum ve unutuyorum.
Püf noktası.
Sonradan aklıma geliyor. Bu sefer baştan söyleyeyim de en azından bu da bir püf noktası. Evet, şimdi bir tane de elmamı doğrarken gösterelim. Arkadaşlar isterseniz buna çubuk tarçın veya karanfil de ilave edersiniz. Ben ikisinin aroması çok güzel olduğu için böyle bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Ama istiyorsanız da siz koyabilirsiniz. Yani pazardan en ucuz olan elmanızı, ayvanızı alabilirsiniz. Şimdi ayvalardan rendelemeye başladım. Evet arkadaşlar, ayvaları şimdi şu anda rendeledik. Ben şekerimin yarısını, hepsini değil, şöyle bir yarısını ayvaların üzerine gelecek kadar döktüm. Şimdi elmalarımın da suyu bol çıkacak. Şöyle hemen elmalarımı da rendelemeye başladım. Şimdi elmalarımızı da rendeledik. Bakın ne kadar suluymuş elmalarımız. Oradaki şekeri de ıslattı. Şimdi geriye kalan şekerimi de döküyorum.
Şöyle. Hatta bir bardak ben buna su ilave edeceğim. Marmelatlarda mutlaka az da olsa su ilave etmeliyiz. Şimdi güzel bir karıştırıp bunu sonra yapacağım. Hazırda şimdi çekim için akşamdan yaptığım elma ile ayvamı pişirmeye koyacağım. Bu da böyle akşama kadar ya da yarın ben bunu tekrar pişireceğim.
Müşerref ablanın çiçekleri de çok güzelmiş.
Evet. Çiçekleri çok seviyorum. Sardunyalarım da karda bozulmasınlar diye içeri aldım. Şimdi bunu böyle kaldıracağım Ebru'cum. Tenceremiz hazır. Şimdi onu hemen ocağın üzerine koyup pişirmeye başlayalım. Evet. Şimdi akşamdan şekere bastığım ve bir bardakta suyunu koyduğum elma ile ayvamı altını yaktım. Şimdi kaynadıktan sonra limon tuzunu her şeyini ilave edeceğiz. Evet, marmelatımız kaynadı. Şimdi arkadaşlar özellikle ayvanın içerisinden çıkarttığım çekirdeklerini atacağım. Biraz daha renk versin diye. Herhangi bir beze ya da başka bir şeye koymayacağım. Çünkü böyle sonra içerisinden alırız. Şöyle bir çay kaşığı tereyağımız hem parlak yapar hem köpüğünü keser. Bir de şöyle, yani şöyle yaptığımda bir tatlı kaşığına yakın limon tuzumuzu, şöyle yarım da limonunuzu sıkın ki şekerlenme gibi bir riske hiç girmeyin. Şöyle. Şimdi şöyle bir de karıştırın. Şöyle altını da kısın. Çok da değil. Yavaş yavaş pişsin. Arkadaşlar şimdi Ebru tarçını çok seviyor. Ben de seviyorum. Koymayayım dedim ama ne olur koy dedi. Şöyle çubuk tarçından çok az şöyle kırıyorum. Şöyle atıyorum. Sonra alırım onu. Mis gibi olur Müşerref abla dedi. Çünkü ona da vereceğim marmelat. Siz de istiyorsanız karanfil, tarçın atabilirsiniz. Şimdi hemen hemen de elma ve ayva marmelatımız olmak üzere. Şöyle bir 5 dakika daha kaynasın arkadaşlar.
Alacağız. Şimdi marmelatımız oldu şu kıvamda. Şimdi altını kapatıyorum. Kavanozlarımıza koyalım arkadaşlar. Şimdi çubuk tarçınımızı içerisinden atıyoruz. İsterseniz ayvanın çekirdeklerini de çıkarabilirsiniz. Ya da tabağa koyarken de çıkarabilirsiniz. Şimdi kapatıyorum ve kavanozuma koyacağım. Şöyle şu şekilde. Kavanozlarınızın etrafını da bir güzel sildikten sonra kapaklarınız temiz olmalı. Şöyle güzel bir kapatıp arkadaşlar ters çevirin. Şu şekilde. Şimdi ayva ile elma marmelatımızı yaptık, bitirdik. Şimdi de sunumunu yapacağız. Sunumunu Ebru ben yapayım Müşerref abla dedi. Zaten ben de beceremiyorum pek sunum yapmasını. Ekmeğin üzerine şey sürdü, krem peynir sürdü.
Şöyle.
Şöyle gösterelim.
Harika olmuş. Hemen bakın görüntüsüyle.
Evet. Bunu yeme bahanesiyle ekmeğe krem peynir sürdü.
Şöyle bol bol koyayım.
Bol bol koy. <laughs> Maşallah. Evet arkadaşlar, gerçekten harika oldu. Yani pazardan elma, ayva ucuz bulduğunuz zaman rendeleyin ve yapın. Gerçekten harika oluyor. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.